İlk balı Temmuz ayının biriydi.
Temmuz değil de Haziran 30. <laughs>
Olsun, Temmuz'un birinde. Sıfır hatalı. Bak.
Hamdi şuraya sen parmak basmışsın ya.
Olsun var.
Heyecan yapmadan konuşun.
İlk
Taşmış bu diyor. Bak.
taşmış. Güzelliğe bak. İrfan Nacak'ın arısı.
Ana arısı.
Ana arısı.
Mukfas.
İlk şey. Kapat gari.
Maşallah Allah.
İrfan Nacak'ın arısı de. Sıfır hata.